Sayın Genel Sekreter, kıymetli bakanlar, saygıdeğer heyet üyeleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İslam İşbirliği Teşkilatı 12. Enformasyon Bakanları Konferansı için ülkemize gelen siz kıymetli misafirlerimize en içten muhabbetlerimi, sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşkilatımız çatısı altında medya ve enformasyon alanında işbirliklerini derinleştireceğimiz konferansımızın hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Dünya genelinde yalan, dezenformasyon ve çarpıtmanın giderek gerçeğin ve doğrunun yerine konmaya çalışıldığını görüyoruz. Sistematik dezenformasyon bireylerden toplumlara, ulusal güvenlikten küresel istikrara her boyutta ciddi tehditler oluşturuyor. İletişim teknolojilerindeki dönüşüm ve gelişim bütün olumlu yanlarına rağmen ne yazık ki kötücül faaliyetlerin de yaygınlık kazanmasına neden oluyor. Bu noktada bir taraftan elbette bireylerin farkındalık ve sorumluluğunu geliştirmesi, medyayı, dijital medyayı tüketmekle alakalı bilinçlendirilmesi son derece önemli. Öte yandan her devletin de vatandaşlarının hak ve özgürlükleriyle ulusal güvenliğini korumak için çeşitli adımlar atması, bu alanda regülasyonlar yapması da gerekiyor. Ancak burada bir boyutuyla da küresel bir tehditle karşı karşıya olduğumuz için dezenformasyonla mücadele noktasında bizlerin, İslam ülkelerinin işbirliği yapması, küresel alanda işbirliklerinin geliştirilmesi de bir o kadar önem arz ediyor. Kıymetli misafirler, Batı ülkeleri başta olmak üzere tüm dünyada İslam dini ve Müslümanlara yönelik ayrımcılık, nefret ve düşmanlığın ciddi anlamda arttığını görüyoruz. Bu noktada günümüzde İslam alemine hem de dünyaya yönelen en önemli tehditlerden biri kuşkusuz İslamofobidir. Yine baktığımızda özellikle Batı dünyasında gerçek siyasal, ekonomik ve toplumsal sorunların üzerine örtmek amacıyla popülist söylemlerle İslam karşıtlığının körüklendiğini ne yazık ki görüyoruz. Geleneksel ve sosyal medya maalesef bu süreçte dezenformasyon, üretim ve dağıtım fabrikası gibi çalışıyor. Nihayetinde Müslümanlar terör saldırılarından hak ihlallerine birçok tehlikeyle ne yazık ki karşı karşıya kalıyorlar.
Sayın Cumhurbaşkanımız her fırsatta İslamofobinin de küresel istikrara yönelik bir tehdit ve bir insanlık suçu olduğuna işaret ediyor. 2019 yılında malumunuz Yeni Zelanda'da Müslümanlara yönelik terör saldırısının gerçekleştiği tarih olan 15 Mart'ın Uluslararası İslamofobi ile Mücadele Günü olarak ilan edilmesi için Sayın Cumhurbaşkanımız bir çağrıda bulunmuştu. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu çağrısıyla önce İslam İşbirliği Teşkilatı'nda, sonra Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda alınan kararlarla bu çağrı hayata geçirilmiş oldu. Ve 15 Mart Uluslararası İslamofobi ile Mücadele Günü olarak tescillendi. Elbette bununla birlikte teşkilatımız çatısı altında İslamofobi ile mücadele noktasında küresel çapta işletilecek mekanizmaları da hep birlikte hayata geçirmemiz gerekiyor. Biz Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımız koordinasyonunda Anadolu Ajansı ve TRT gibi kurumlarımızın içerik ve yayınlarıyla da İslamofobiye karşı güçlü bir mücadele yürütmeye çalışıyoruz. Bu noktada güçlü bir kapasite geliştirme gayreti içerisindeyiz. Ülkelerimiz sahip olduğu tecrübelerden hareketle mutlak surette hem dezenformasyonla mücadele hem de İslamofobiyle mücadele için kuvvetli işbirlikleri tesis etmelidir. Bunu el birliğiyle yapmalı, bunu hayata geçirmeliyiz. Ve bu noktada bu toplantının da son derece hayati bir öneminin haiz olduğunu düşünüyorum. Biz bugün bütün dünyada geleneksel ve yeni medyada karşılaştığımız olumsuz yaklaşımların, o kötücül çizginin aksine bizler elbette bu mecralarda hakikatin sesi olacak müşterek çalışmalara imza atmalıyız. Bu alanda mücadeleye devam etmeliyiz. Asla mücadeleden geri durmamalıyız. Bu noktada gerek ülkeler, gerek İslam ülkeleri, gerek teşkilat olarak oynayabileceğimiz rolü en iyi şekilde değerlendireceğimizden kuşku duymuyorum. Türkiye olarak ilgili tüm kurum ve kuruluşlarla üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmeye devam edeceğiz. Kıymetli konuklar, Türkiye olarak İslam İşbirliği Teşkilatı 12. Dönem Enformasyon Bakanları Konferansı Başkanlığı'nı inşallah yarından itibaren devralacağız ve Allah'ın izniyle ülkemiz teşkilat çatısı altında enformasyon alanında gerekli işbirliği ve ortak tutumun sağlanması, koordinasyonun derinleştirilmesi yönünde de gayret sarf edeceğiz.
Efendim, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanımız Profesör Doktor Sayın Fahrettin Altun'a çok teşekkür ediyoruz efendim.